Yanlışlıkla önceki yayını kapattım. 500 lazım, 500 lazım, 500 lazım. Ok yağmuru, ok yağmuru, ok yağmuru. 500 lazım bize. Önceki oyunun heyecanından devam arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey görmediniz. Bu taret'i kaldır diyor. Taret'i kaldır diyor. Kaldır şu tareti. Hemen yenisi. Yeni yeni. Ah ah, 1K var. Arkadaşlar sanırım kızgın yağ bu. Evet, kızgın yağ. Bizim atlı da hey yavrum hey gidiyor. Ama tek bir kızgın yağ gidecek demiştim. Hemen. Gladyatör değil mi bunlar? Bu uzağa ateş edemiyor ama kalesini koruyabiliyor en azından kızgın yağ. Kızgın yağ dökün. Yenisi için kaç gerekiyor bakmayacağım. Yoksa kayıtı durdurabilirim. Acaba son çağ ne? Onu merak ettim. Son çağ. Bence uzay çağıdır. <laughs> Adam yükseltmiş kalesini adam. Annelerim baksın. Abi bin coin diyor. Bin lira diyor. Yenisini yapmak 1000 lira diyor. Bak. Yeni çağ atlamak için diyor ki 1400 experience puanı gerek diyor. Yeni çağ atlamak için diyor. Ölür ki. Abi kale gidiyor. Kale gidici. Kale gidici. Abi basıyorum birkaç tane. Abi kale ölsün istemiyorum. Kalemi kaybedemem. Aha 1000 lira oldu. 1000 lira oldu. 1000 lira oldu. Ekle. Ekleme yap hemen. Gladyatörler hücum. 75 50. Hadi hadi gladyatörler. Hadi gladyatörlerim. Let's go. Adam çağ atladı. Adam çağ atladı. Hemen başka şansım kalmadı. Ok yağmuru. Kaç gerekiyor? Kaç gerekiyor? Kaç gerekiyor? 1400 diyor. Hayır. 1400'üm yok. Evet, daha vuramadan öldü. Adam yeni çağ atladı. Ben atlayamadım. Hala bu ezik gladyatörlerle oynuyorum. Adama bak. Adam antik Roma'ya geçti. Ve bana bak. Bak hala antik Roma'dayım. Yok la, antik Roma değil bu. Karıştırdım. Bu kovboy dönemi, bu antik Roma dönemi.
Arkadaşlar sanırım bu eli kaybettik. Bap, bap. Hadi bismillah. En azından bir şeyler. Aa, atladık atladık, biz de atladık, biz de atladık. Let's go, let's go, let's go. 1.5K mı? Oha. Oha. Hemen bas. Üstüne şunlardan bas. 1K'lık bastım. 1K'lık daha bastım. Ah, para etmiyor. Buna yetiyor ama 200'lüye. Hemen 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 hemen. Bizim de adam gibi savaşçılarımız yok ki arkadaşlar. Adam çağ atlıyor, biz bir şey yapamıyoruz. Yeni silah, yeni silah ekleyebiliyor muyum? Ekleyemiyorum. Kızgın yağ çıkartmayacağım bu arada. Uzay döneminde falan işimize yarayabilir. 1.5K diyor. 1.5K oldu. Güç. Hemen tıkladım. Oldu. Evet. Evet çocuklar, bugün sınav olacağız. Hocam ne sınavı? Ben ne bileyim çocuğum. Çalıştığımız yerlerden değil. Allah. Neyse. Şöyle. Çağlar boyu savaş arkadaşlar ya. Bizim bu botla ne düşmanlığımız vardı? Adam kaç K lan? Oha, adam 6K'lık şeyi yapmış. Ben bir kule daha ekledim arkadaş. 3000 coins diyor. Tek adam. Kızgın yağ bakalım bu adamlar üstünde ne kadar işlevsel. Ama kızgın yağ asla atmayacağım arkadaşlar. Uzay döneminde bile kızgın yağ atmayacağım. Eski dönemlerin nasıl bir şey olduğunu görsünler. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Evet, kızgın yağ asla atma diyenler bir yazsın yorumlara. Abi bundan sonra bir daha hiç kızgın yağ kullanma diyenler yorumlara iki yazsın. Yorumlar inşallah kapanmaz. Evet, çok etkiliymiş kızgın yağımız. Dur, yeni yer ekle hemen şöyle. 6K oldu, 3K'lık etim gitti. Kızgın yağ boşa döküldü. Adam çağ atladı. O adam asker çağı atladı. Uçak bombardıman. Bombardıman. Benim hala max 7500 coin diyor. 7500 lira diyor. 1.5K'lık askerlerden Verelim. Kızgın yağ harici bu ikisini atabilirim arkadaşlar. Para güzel. Güzel para. Hemen arkadaşlar asker dönemine geldik artık. Günümüzdeyiz. Aa arkadaşlar günümüz. Günümüz. Hemen silah ekleyeceğim. 7K. 7K para yok. Dur. 7500 lira diyor. Hemen ben şöyle bir tane bombardıman uçağı gönderirim. Uçak. Aferin. <laughs> Yeni yer. Aa son kule. Artı 14K'lığı bassam mı? Yok, 9K'lığı bastım. Uy, Animagus. Asker basalım. 2K'lık askerlerden. Silahlı arkadaşlar. Silahlı kuvvetler. Silahlı kuvvetler. Evet arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni gönderdim arkadaşlar. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri şehit oldu. Şimdi Türk Yakın Savaş Kuvvetleri'ni gönderdim. Şöyle hemen silahlı kuvvetlerden devam. Arkadaşlar bizim bu botla ne alıp veremediğimiz var. Tank gönderdi, tank. Uçak bombardıman. Türkiye bombardıman atıyor düşmana. Tank hasar bile almadı. Tank hasar bile almadı. Heh. Tank gitti. 2 tank bastık. 2 tane Türk tankı. Oyun donuyor. Arkadaşlar oyun donuyor. Bilgisayar yanıyor. Aha seviye atla. Uzay çağı. Biliyordum. Tahmin etmiştim. Uzay çağı tahmin ettim. Şimdi gereksiz bu üçünü kaldıralım. Kaldır. Kaldır seni de. Ama kızgın yağ kalacak. Kızgın yağım kalır. Bir tane şundan gönderelim, birkaç tane. Evet şimdi silah olarak 24K'lıkmış en küçüğü. 40 100K. 100 bin. Şu anda sadece savaşı izliyorum. Uydu mu bu? Uydu ne alaka oğlum? Aa adamın son normal askerini de öldürdük. 24K ekleyelim şöyle. Kızgın yağ asla atmayacağım arkadaşlar. Onu söyledim size. Kızgın yağ kalacak.
Kulenin canı peki. Dur. Evet. Klavye gıcırtıdı ondan. Adamlar çok saygılı ölüyor be. Dizlerinin üstüne çökerek ölüyorlar. Ve ben buna karşıyım. 24K'lık bir tane daha ekleyemiyorum. Kızgın yağ kalacak arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Kızgın yağ bırakmam. Kızgın yağ dünyadaki en güçlü eşya. Abi biz bu savaşı kazanamayacak gibiyiz arkadaşlar. Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Lütfen yorumlarda yazın. Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Lütfen yorumlara yazın. Koy şunu şöyle. Hemen şöyle bas. Kılıçlı. Hemen tank basacak para yok. O yüzden 6 kaldı. Bu arada Age of War 2 hiç güzel değil arkadaşlar. İndirmeyin. Önermiyorum. Ben bu sanıp Age of War 2 indirdim. Hiç güzel değil. Ulti basınca çağ atlayamıyoruz. Ulti bastım diye çağ atlayamadım. Age of bak Age of War yazın zaten çıkıyor. Evet. Bu kaçıncı level? Xperia şu anda çıkıyor. Dur. Aa, final yaşa geldik. Pardon. Final çağa geldik diyor. Yok, final devire geldik diyor. Eğik devir demek. Final devir. Hadi inşallah <laughs> kazanırım. Evet, inşallah kazanırım. Aa, ölüyoruz ama. Ölüyoruz, kaybettik artık. Abi uydu. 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 Kurtardı uydu. Uydu kurtardı arkadaşlar. Hangi takımda olduğunuzu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın aşağıdan. Lütfen. Evet. <laughs> Abi hayır ya. Ölüyoruz. Arkadaşlar bu arada şurada gördüğünüz şey bu oradan oynuyorum. Bilgisayarınızda telefon açmanızı sağlıyor gibi bir şey. Ama benim de para bitti ya. Para bitti. Bakın ah yeniden çıktı para. Hadi uydu, hadi uydu, hadi uydu. Hadi çabuk. Geliyor, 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 az kaldı. Hadi evet, uydu sonunda. Uydu yolu bulabildi.
Keşke daha fazla çağ olsaydı böyle. Uzay çağı, Mars çağı, Jüpiter çağı. Sonra en baştan yeniden her şey yıkılıp taş devrine dönsek. Çok güzel olurdu. Adam tank basıyor. Benim tankım da yok. Arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri. Kızgın yağ asla atmam dedim. Atsam mı? Yok, kızgın yağ asılmayacak. Kızgın yağ atmak hayatımda yaptığım en büyük saçmalık olabilir. Hadi uydu. Bu ne arkadaş? Benim bu bottan çektiğim çile nedir? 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 Ay bundan basabiliyorduk, hayır. Basabiliyorduk ondan. Türk Silahlı Kuvvetleri vs Amerika Silahlı Kuvvetleri. Kazanacağız arkadaşlar. Ümidinizi asla yitirmeyin. Evet, ümidinizi asla yitirmeyin. Her zaman bir ümit vardır. Her zaman umut vardır arkadaşlar. Biz bu maçı kazanacağız. Şu 150 K'lıktan basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Uydu. Her zaman umut vardır arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. En karanlık günlerinizde bile umut vardır. Bakın. Ama adam öldü. Adam geliyor. Hayır. Kızgın yağa güveniyorum arkadaşlar. Kızgın yağa güveniyorum. Hadi kızgın yağ. Ama uzak mesafe halletti ki. Evet, uzak mesafe bile halletti. Hadi kızgın ya. Oğlum kızgın ya zaman verin ya. Oğlum kızgın ya zaman verin ya. <laughs> Ya bakkalda. Kızgın ya boşa döküyorsun. Yeri kaynattın arkadaş. Basan ölüyor. Hadi. Abi tank geliyor, tank geliyor. Uydu kullanmayacağım. Uydu kullanmayacağım. Bakın. Kızgın yağ ne kadar etkili görmek istiyorum. Şöyle bakalım bir. Kızgın yağ hiç etkili değil. Kale korumak için yap. Hemen bas, tank bas, tank bas. Koçum bak, seni korumak için arkamdan iki tank, iki tane de Türk Silahlı Kuvvetleri gönderdim. Artık bir zahmet yaşayıver.
Abi canı gidiyor. Canı çok hızlı gidiyor. Canı çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Baksana yarıya indi bile, ölür şimdi. Öldü ki. Abi senin için çok bekledim ya. Ölemezsin. Ne yapalım? Dead.